Esselamu Aleyküm sevgili izleyenler. Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan'da yaşanan gelişmeler ve önemli başlıklarla karşınızda olacağız. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
AB Pekin 2022 kış olimpiyatlarını boykot kararı aldı. Avrupa Parlamentosu AB liderlerinin olimpiyatlar için teklifini reddetmesi hakkında karar onayladı. Radio France International'ın 8 Temmuz tarihli haberine göre Avrupa Parlamentosu AB liderlerini Çin'in Pekin 2022 kış olimpiyatlarına katılma teklifini reddetmeye çağıran bir kararı onayladığı bildirildi. Habere göre Avrupa Parlamentosu 7 Temmuz'da AB liderlerinin, hükümet temsilcilerinin ve diplomatların Pekin 2022 kış olimpiyatlarına katılmama önerisini onaylamak için bir araya geldi ve engel kuruldu. Yapılan oylamada 578 evet, 29 hayır ve 73 çekimser oyu çıktı. Tasarıda Avrupa Parlamentosu, Avrupa Birliği ve üye devletleri Çin'in Hong Kong, Doğu Türkistan, Tibet gibi bölgelerde insan hakları durumunu önemli ölçüde iyileştirmediği takdirde Çin'in 2022 kış olimpiyatlarına katılma teklifini reddetmesini talep ediyor. Kararda ayrıca Çinli yetkililerin Hong Kong'daki muhalefet Apple Daily gazetesini kapatma ve gazete muhabirlerini tutuklama eylemleri şiddetle kınandı. Karar ayrıca Avrupa Parlamentosu'nda tüm gazetecileri koşulsuz olarak serbest bırakmaya yönelik adım atma çağrısı yaparken, Çin'i basın özgürlüğünü ihlal etme ve ifade özgürlüğünü kısıtlama eylemlerinden dolayı eleştiriyor. Kararda yine AB üye devletlerini Çin ve Hong Kong'daki kişi kurumlara yaptırım uygulanması çağrısında bulunuldu. Çarşamba günü İngiliz İşçi Partisi'nin Çin'in Birleşmiş Milletler'in Doğu Türkistan'daki insan hakları durumunu araştırmasına izin vermemesi halinde kraliyet ailesine ve İngiliz hükümetinin 2022 kış olimpiyatlarını boykot etmeye çağırdığı biliniyor. İngiliz hükümeti defalarca Çin'in insan haklarına saygı göstermesini ve Pekin makamlarının Birleşmiş Milletler'in Uygurlara başta Kazak, Kırgız ve Özbek Türk'ü Müslümanların insan hakları durumuna ilişkin kapsamlı bir soruşturma yürütmesine izin vermesini talep etmişti. Pakistanlı liderlerden utanç verici açıklama. Pakistan Cemiyeti Ulemayı İslam Partisi lideri ve dini alem Maulana Fazlul Rahman ve Cemaat-i İslam Partisi lideri Siracül Hak, Doğu Türkistan'da soykırım yapan Çin Komünist Partisi'nin 100. kuruluş yıl dönümü münasebetiyle yaptığı açıklamada, komşuları Doğu Türkistan'daki Uygurların Çin tarafından soykırıma uğradığı hakkında tek kelime etmezken, Çin'in mazlum milletlerin yanında durduğunu söyleyerek övdüğü bildirildi.
Konuyla ilgili açıklama yapan Uluslararası Doğu Türkistan Teşkilatlar Birliği Başkanı Sayın Hidayetullah Oğuzhan, Doğu Türkistan'da İslam'a ve Müslümanlara savaş açmış, camileri yıkmış, Kur'an-ı Kerim, Hadis-i Şerif kitaplarını yakmış, İslam'ın emrettiği en temel ibadetleri dahil yasa dışı belirlemiş, 8 milyondan fazla insanı toplama kamplarına hapsederek işkence uygulamış, Müslüman kızlarımızın ve kadınlarımızın haysiyetini, namusunu ayaklar altına alarak sistematik soykırım uygulayan işgalci terör devleti Çin'e sevgi gösterisi yapan İslam liderlerinin dini ve vicdani sorumluluklarını unutarak bölgesine utanç verici açıklamalarda bulunmasını şiddetle kınıyorum dedi. İslam dünyasının sorumsuzluğu ve zulmü görmezden gelmesi gerçekten içler acısı. Allah kaderimizi ve sonumuza hayır eylesin diye de ekledi. Ayrıca Doğu Türkistan Ulemalar Birliği Başkan Vekili Sayın Mehmutcan Damolla, iki parti liderinin İslami kimliğine yakışmayan söylemler sarf etmesi ve Doğu Türkistan'da devam eden soykırımı inkar ederek görmezden gelmesi ve Komünist Parti'ye övgü yağdırması acınası bir durum olduğunu, iki liderin sadece en büyük suç çeteleri olan Çinli komünistleri övmekle kalmayıp, aynı zamanda onun mezlumların yanında olduğunu söylemesinin ciddi bir sorumsuzluk ve suç ortaklığı ile eşdeğer olduğunu, bunu yaparken bilinçli olduysa derhal Allah katında tövbe etmeleri gerektiğini söyledi. Ayrıca mazlum Doğu Türkistanlı Müslümanların bu tür insanların açıklamalarından hayal kırıklığına uğramamaları ve zalimlerin yanında yer aldıkları için üzülmemeleri ve onları kınamak için genel Müslümanlara veya İslami dil uzatmaktan kaçınması konusunda tembihlerde bulundu. Son olarak Pakistan'da faaliyet gösteren Ömer Uygur Vakıf Başkanı Sayın Ömer Uygur, iki kişinin sorumsuz açıklamasını protesto ederek Doğu Türkistan'da yapılan vahşeti görmezden gelen dini liderleri kınayan bir video bildirisi yayımladı. ABD'den 14 Çinli şirkete yaptırım. Çin'in Uygur Türklerine yönelik baskı ve uygulamaları Batı'nın gündeminde. ABD Çin merkezli 14 şirketi daha yaptırım listesine aldı. Pekin kararı tepki gösterdi. Belçika Meclisi de Uygur Türklerinin soykırım risk altında olduğunu kabul etti. Amerika Birleşik Devletleri'nden Çin'e yeni yaptırım kararı geldi. Doğu Türkistan'daki insan hakları ihlalleri ve yüksek teknolojiyle gözetim yapıldığı iddiaları nedeniyle Çin merkezli 14 şirket daha kara listeye alındı. Daha önce Amerikalıların yatırım yapmasının yasaklandığı Çin merkezli şirketlerin sayısı 59'du. Pekin'den ABD yaptırımlarına tepki. Pekin, Washington'un finansal yaptırımları genişletme kararına tepki gösterdi. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Wang Wenbin, ABD'yi ticari ve ekonomik konuları siyasallaştırmakla suçladı. Şirketlerin yasal haklarını korumak için gerekli önlemleri alacağız dedi.
Belçika Parlamentosu'ndan Çin'e tepki. Belçika Meclisi de Uygur Türklerinin ciddi soykırım riski altında olduğunu belirten karar tasarısını kabul etti. Tasarıda Uygur Türklerine yönelik muamelelerin insanlığa karşı suç olabileceğine dikkat çekildi. Baskının sona ermemesi halinde Çin'e yönelik yaptırımların genişletilmesi için Avrupa'nın yetkili makamlarına başvurulması talep edildi. Avrupa Parlamentosu'ndan Uygur tepkisi. Avrupa Parlamentosu da üye ülkelerin 2022 Pekin Kış Olimpiyatları için gelen davetleri geri çevirmelerini istedi. Doğu Türkistan ve Hong Kong'daki insan hakları ihlalleri nedeniyle yeni yaptırımlar önerdi. Çin tehdidi ABD'li politikacıları şok etti. Amerika'nın Sesi VOA'nın 8 Temmuz bildirdiğine göre üst düzey bir ABD istihbarat yetkilisinin Çin tehdidinin bazı ABD'li politikacıların yeterince dikkatini çekmediğini söyleyerek eleştiride bulundu. ABD Hint Pasifik Komutanlığı İstihbarat Departmanı Başkanı General Mayor Michael Studeman, tarafsız medya kuruluşları ve ulusal güvenlik tarafından 7 Temmuz'da düzenlenen toplantıda konuşma yaparak Washington'da kaç kişinin Çin'e yönelik gerçek tehdidi fark ettiğini merak ettim. Dürüst olmak gerekirse tehdidin ne kadar büyük olduğunun farkına kolay kolay varmazlar dedi. Studeman, bu tehdidin ABD'li politika yapıcılarının dikkatini çekmemesinin nedenlerinden birinin birçok Amerikalının savaş olasılığını çok düşük olarak görmesi olduğunu, oysa Çin Komünist Parti lideri Xi Jinping'in ABD'yi geçerek dünyayı kontrol etme niyetiyle süper güç olmak için hazırlık yaptığını söyledi. Geçtiğimiz birkaç ay boyunca ABD Hint Pasifik Komutanlığı, Pentagon ve ABD istihbarat teşkilatlarından yetkililer, Çin'in büyüyen ordusu ve yetkililerinin artan kibir ve casusluğu konusunda hükümeti uyarmaya devam etti. Dönemin ABD Hint Pasifik Komutanlığı Başkomutanı Amiral Davidson bu yılın başlarında kongrede yaptığı konuşmada Çin'in ABD'nin uluslararası arenadaki yerini alma hayalini hızlandırdığını söyledi. Ayrıca Biden hükümeti de kendilerinin Çin'in ciddi tehdidine uğradıklarını vurguluyor. Uzmanlar Çin'in dünya üzerindeki kontrolünün önünde bazı büyük engeller olduğunu vurgularken daha aşması gereken sorunun başında olduğunu ve Çin'in dünyaya hakim olma hırsının batılı devletler tarafından hoş karşılanmayacağını kaydetti.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ayrıca kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.